Başörtüm nasıl?
Güzel.
Güzel kokar sardalya. Damacana renkli boyayacağım. Rengarenk. Şimdi kabında görünce bu yerli sardunyalar. Annenin var ya, onlardan yetiştirdim.
Hı hı.
Hepsinden vereyim dedim.
Hı hı.
Bu beyaz açıyor. Bu da begonyaları.
Ay, bu da çok güzel.
Yerli begonya. Ona gerek yok. Şey yapmıyor. Hizmeti çok olmuyor. Kılıç çiçeği evde çok sevap. O yeni saksı alırız da.
Hı hı.
Bereket getiriyor. Bak şunun güzelliğine bak Zeynep.
Uy.
Şuna bak sen.
Çiçek açıyor mu?
Açıyor tabii ama dünden beri geçen hep açtı.
Hmm.
Bu sene açmadı da. Bak o çiçek açmaya başlamış leş.
Arkadaki mi?
O şey işte leş çiçeği hazırlıyor.
Hı hı. Bundan çoğaltabiliriz.
Düşünsene hep çıkarıyor. Bunlar ben ikisini ben çoğalttım. Şu güller hepsini iptal edeceğim. Hep kasım çiçeği yapacağım.
Aynen.
Şu leş çiçeği çiçek açıyor. Bak hazırlamış. Bu şey altın şey çilek.
Hı hı.
Şimdi kışın nasıl? Bunlar dikeceğim de bir vakit bulamam. Bunları da aşağıda dikeyim. Bak bunu dikeriz o şeye.
Aynen.
Zeynep. Bak şunun güzelliğine bak. Ha. Mum çiçeği istiyor musun?
Mum çiçeği hangisi?
Bu işte.
Ha, o sukulent değil mi o?
Mum çiçeği sarıyor öyle.
Ha, o elindeki mi?
Aha bu kaktüs, bunu götürürsün bak.
Ay o çok güzel. Onun saksısı değişse.
Şimdi saksıyı değiştir.
Aynen.
Hangisini istiyorsun? Değiştirelim.
O orkide değil mi?
Orkide.
Hmm. Ona sen ne kadar zamanda bir su koyuyorsun?
Bu to- kendi toprağı kuruyunca. İnşallah bozmaz. Suda bekletiyor mesela, bir kaba su koyuyor.
Hı hı.
İçinde bekletiyor. Pek anlaşamadım ben bu orkideyle.
Anlaşamadın ama açmış.
Ben de dışarı attım, belki düzelirdi. Ha, yıkayayım ben. Bu kaktüste çok hizmet gerekmiyor. O camın altına sıralar.
Hı hı.
Bak geçen bunu diktim bak.
Evet, o da çok güzel.
Şunun güzelliğine bak.
Aynen. O çiçek açıyor mu?
Bu da açıyor sarı.
Bu da güzel.
Bunları hep şey saksıya geçiririz de.
Hı hı. O diğerlerini.
Bunlar kışın alınmayan şeyler.
Hı.
Annen de o saksıdan alırsa annene de yapacağım. Ne yapacağım?
Buraya gel. Çabuk buraya.
O fincanları.